Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Keyifler yerinde.
O kadar iyi ki harikasınız. <laughs>
Şebnem'i tanımayan var mı aranızda? Yok, güzel. Ee, <laughs> yerini alıyoruz. Şebnem, bu kaçıncı konuk olduğun program?
Aa, saymadım ama canlı olarak üçüncü.
Üçüncü.
Hı?
Benim de yaptığım üçüncü program, ne güzel denk geldi. Ben de yeniyim.
<laughs> Ortak yönlerimiz çok.
Ben de yeniyim, alışacağız inşallah. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Her şey.
Benim televizyon programı yapayım diye bir derdim yoktu aslında benim. Annem illa işte komşulara rezil oluyoruz. Sen de artık bir şeyler yap. Komşulara rezil oluyoruz, bir şeyler yap. Televizyon. Ulan dedim ne yapayım, ne yapayım? Herkes televizyon diyor. Televizyon programı yapayım dedim. Senin böyle mantığın var mıydı? Herkes albüm çıkartıyor önüne e, <clears throat> gelen şeklinde albüm çıkartıyor. Ben de bir şeyler yapayım diye çıkmadığını tabii ki biz de biliyoruz. Ee, nasıl oldu albüm işi? Önce ondan biraz başlayalım. Çünkü bir dağılma, sonra tek tek bir şeyler başladı.
Evet. Aa, bu solo albüm yapmaya tabii ki Volvox'la birlikte çalışmama kararı aldıktan sonra karar verdim. Aslında bütün müzikseverler biliyorlar. Ben hep Volvox'la birlikte bir albüm yapmayı çok istedim. Ama bir türlü olmadı. Mümkün olmadı.
Kısmet değilmiş ona de, tabii öyle demek lazım bir yerden sonra.
<laughs> Belki de.
Tabii.
Ee, sonuçta ama bir takım bestelerim vardı. İnsanlarla paylaşmak istediğim duygularım vardı. Ee, bunları bir şekilde söylemek istiyordum. Müziğimle anlatmak istiyordum. Dolayısıyla da bir albüm yapmaya karar verdim.
Ama çok beğenildi. Yani e, piyasaya çıkan albümlere takip ediyoruz. Ben radyoda da devamlı çalıyorum, televizyonda da devamlı izliyorum, takip ediyorum e, müzik kanallarında. Genelde çıkıyorlar, birkaç gün işte listede kalıyorlar, sonra iniyorlar aşağıya. O listelerinde nasıl düzenlendiği, e, <laughs> oturup onu da daha detaylı bir şekilde konuşmak lazım. E, ama senin çıkışın biraz daha böyle sağlam oldu herhalde. Çünkü altyapı daha sağlamdı. Ve birkaç yazında, röportajında okudum. Ben senin inandığım şeyler üzerine, güvendiğim şeyler üzerinde, üzerine e, ve yaşadığım şeyler üzerine müzik yapıyorum, beste yapıyorum diyorsun.
Evet, evet, evet. Hı hı, hı hı, hı hı. Ya gerçekten eee, bu albüm için özellikle çok samimi bir şekilde söyleyebilirim ki inanmadığım ya da çok içimde, yakınımda hissetmediğim hiçbir duyguya yer vermedim. Çok inanarak. Bu ayrıca eee, böyle çok kısa dönemin bir ürünü değildir. on yıldır ben müzikle uğraşıyorum.
Bursa'da başladı.
Eee, Bursa'da evet Volvox kuruldu. Ondan sonra eee, bir takım konserler verdik. O zaman da kendi parçalarımızı çalıyorduk. Sonra üniversite dönemi araya girince ben Ankara'ya gittim. Diğer bütün arkadaşlarım İstanbul'a geldi.
Hı hı.
Eee, Ankara'dayken eee, bir takım böyle şahsi çalışmalarda da bulundum. Yani çok beste yaptım. Şarkı söyleme teknikleri üzerine çok araştırdım. Gitar çok çalıştım falan. Kendimi geliştirdim ama grupla ilgili bir şeyler yapamamaya başladım. Yani Ankara, İstanbul çok uzak. Dolayısıyla İstanbul'a geri dönmeye karar verdim.
O zaman bir eğitim yok. Yani e, öncesi...
Yani konservatuar eğitimim yok ama tabii ki ilkokuldan e, bu yana hep aldığım bir takım dersler e, ya da kendimi eğitmem eğer sayılırsa <laughs> böyle şeyler.
Hı, evet. E, Özlem Tekin'e mesela o çok konuşuldu. Sizler de mutlaka takip ettiniz bunu.
Bir kıyas böyle bir şeyler oldu. Mesela ben de ondan çok rahatsız oldum. <clears throat> Benim de mesela işte program başladıktan sonra işte aa Okan gibi e, işte Okan'a benziyor, o da ona benziyor. Yani herkes birbirine benziyor. Jay Leno vardı, Cem Özer vardı, Rüstem Batum vardı, Okan Bayülgen. Şimdi ben bizden sonra başka birileri çıkacak.
Hı hı.
Senin de Özlem'le bir karşılaştırılman e, oldu. <clears throat>
Bunu çok normal karşılıyorum aslında ben çünkü biz onunla aynı grupta, aynı sahnede e, birlikte müzik yaptık. Dolayısıyla şimdi ayrı ayrı albümler yaptığımız için mutlaka insanlar hem bir takım benzetmelerde bulunacaklar algılamak açısından hem de çünkü benzeterek algılıyor bizim toplumumuz yeni şeyleri anladığım kadarıyla.
Hı hı.
E, hem de karşılaştıracaklar. Bunu da çok normal buluyorum. Çok doğal karşılaş- karşılıyorum.
Bir de şey var, e, kadın olarak biraz şimdi e, albümün ismi de Kadın, bir Aha. öncülük söz konusu. Seni bizim Aslı arkadaşımız Zeyna'ya benzetmiş <laughs> e, ve bir V T R hazırlamış, bir görüntü hazırlamış bizim için. İstersen onu bir izleyelim, ondan sonra sohbete devam edelim.
Tamam, izleyelim. Tamam.
Zeyna, mitolojik çağın kötülere karşı savaşan güçlü ve yenilmez kadın savaşçısı. Ve Şebnem, popüler müzik çağının güçlü ve yenilmez kadın savaşçısı. Cem Karaca, Moğollar ve Üç Hüreller gibi usta isimler Türk rock müziğini altmışlardan doksanlara kadar ayakta tuttu ve sevdirdi. Ancak bugüne kadar rock severler bu uzun rock maratonunda tek başına koşan bir kadın rockçı görmemişlerdi. Zeyna ve Şebnem Ferah gibi güçlü kadın savaşçılar yüz yılda bir yetişiyor. Bu yüzden kıymetlerini bilmek lazım.
Rifle Beyaz Show.
Ne oldu yani şimdi? Ne oldu? Başınızı gören bir şey mi oldu ya? Ne? Ne, ne? Şebnem Hanım, ee, Zeyna biliyorsunuz Kelebek ödüllerinde en iyi, en çok izlenen dizi, en iyi dizi seçildi.
<laughs> Buyurun. Az önce izledim aşağıda.
Evet, sen de Kanal D'nin hazırladığı Zirvedekiler Pop e, listesinde sana biraz sonra bir sürprizimiz daha var. Birinci sıraya yerleştin. İnşallah bunu koruyacaksın. Şimdi yeni haberimiz oldu gibi konuşma. Biraz önce konuşmuştuk bunu içeride. <laughs>
Vallahi karıştırdım.
Zaten tepkiyi yanlış verdi. Ah. <laughs> Ah, bir şey oldu ama çözemedik. Ah. Ee, rock müziği, onu biraz sonra izleyeceğiz. O zirvedekiler popu. Rock müziğini ben açık açık konuşmak gerekirse e, çok sık dinlemediğim, tarzım olmayan e, bir müzik. Ama Türkiye'de bu biraz yumuşatılarak verilmeye başladı insanlara rock müziği. Yani çok fazla sert bir biçimde Avrupa'daki, Amerika'daki gibi değil de biraz daha yumuşatılarak verilmeye başladı. Sen de bunun bir öncüsü müsün? Veya e, şöyle sorayım, çok fazla yumuşatılarak verilmeli mi? Arabesk rock da yapılmalı mı? Hani pop rock evet ama.
Hmm. Ee, birincisi rock müzik sadece sert müzik değildir. Rock müzik yani e, bünyesinde birçok duyguyu ve birçok tekniği de barındıran bir müziktir. Çok yumuşak rock müzik de yapabilirsiniz. Tabii ki çok sert de yapabilirsiniz. Ee, Türkiye'de rock müzik yeni yeni algılanmaya başladığı için genelde insanların aklına rock müzik deyince tabii ki normal olarak böyle yetmiş seksenli yıllardaki soundlar, yani sert, distortion'lı gitarlar, böyle şeyler geliyor ama artık dünyada da bu çok büyük bir değişim içerisine girdi. Ama Türkiye'de bunun yumuşatıla- yumuşatılarak e, verildiği konusunda şunu söyleyebilirim. Hmm, Ben öncüsü değilim.
Hı hı.
Ben hakikaten içimden gelen müziği yapıyorum ve e, kafamda duymak istediğim müziği yapıyorum. Yani e, eğer o çok sert bir müzikse onu aynen öyle yaparım. Kaldı ki albümde oldukça sert parçalar da var. Ama duygularım beni birazcık daha yumuşak, birazcık daha belki e, böyle başka türlü bir şeyler e, duymak yönünde etkiliyorsa o zaman e, buna da kendime bir engel uygulamam.
Şebnem'in en çok hangi parçasını beğeniyorsunuz, dinliyorsunuz? Var mı? Şöyle çok top olan, ha? Neyse boş ver Şebnem. <laughs> Bir şey çıkmıyor. Kalabalık ama kuru. Çok net bir şey çıkmayacak yani belli.
Hay Allah.
Evet.
Ee, ama Türkiye'de bunun e,
Ama Türkiye'de ne? Ama Türkiye'de ne? Konuş, rahat konuş.
tamam. <laughs> Ay, şey tamam.
Rahat konuş, ciğerimi ye. Ha. Çünkü ben sevdim bak, ufacık tefecik ama içini açtığın zaman bir ton turşu çıkıyor içinden. Yani öyle.
Am, şimdi evet
Arkadaşlar bir çık, öptün değil mi demin beni? Bir çıkın sen de biriktir sonra uzun uzun öpüşürüz, olmazsa şey yapmayalım.
tamam.
Evet. Evet.
Şey, e, Türkiye'de yeni olduğu için, ah, üçüncü kez söylüyorum. E, bir takım yapımcılar ya da bu işin düzenlemesini yapan insanlar, aranjörler belki bunun e, Türkiye'deki insanların kulağına daha tanıdık gelen melodilerle verilmesini uygun görüyor olabilirler.
Olsun, düzeltiyorum.
Bu yüzden bir takım doğu motifleri kullanıyor olabilirler.
Evet.
Bu sıkça yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.